Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bi adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yirmi dördüncü pencere. La ilahe illa huve küllü şeyin halikün illa veche lehül hükmü ve ileyhi turcaun. Sadakallahu azim. Mevt hayat kadar bir bürhan-ı rububiyettir. Gayet kuvvetli bir hüccet-i vahdaniyettir.
Ölüm. Ölüm, Allah Allah. Ölüm, ölümü anlatıyor yani. Ölüm bir mevt.
Hayat kadar bir bürhan-ı rububiyettir.
Ya, Allah'ın, Allah Allah. Allah'ın rububiyetine bir delildir yani. Ölüm değil. Hay, hayat neyse ölüm değil. Öyle, he, he, he.
Evet. Mevt hayat kadar bir bürhan-ı rububiyettir. Gayet kuvvetli bir hüccet-i vahdaniyettir.
Allah'ın doğru. Allah'ın birliğinin en kuvvetli delillerinden ölüm. Hı hı.
Estağfirullah. Ellezî halakal mevte vel hayate delaletince mevt, adem, idam, fena, hiçlik, failsiz bir inkıraz değil.
Hı.
Belki bir fail hakim tarafından hizmetten terhis ve tahvili mekan ve tebdili beden ve vazifeden paydos ve hapsi bedenden azat etmek ve muntazam bir eseri hikmet olduğu
Ne kadar güzel anlattı ölümü ya. Hiç şimdiye kadar böyle ölümü böyle anlatan bir, bir alim gelmemiş yani hakikaten yani. Allah aman yarabbim. Hayatı anlatıyor. Hayat nedir? yirmi dokuz hassesiyle. Ne diyor yani? Hayatın ehemmiyetini, hayatın yirmi dokuz tane hassas hususiyetlerini anlatıyor. Peki burada da ölümü. Ölüm de değil. Ne? Zaten zaten ayette var ya diyor.
mevt
Ne diyor? Ellezi ol bir Allah ki.
halakal mevte
Ha bir mevti yarattı da. Evvel hayatı.
vel hayate.
Evvela mevti sonra hayat var burada. Ha. Evvela mevt değil. Ha. Şimdi ölüm nedir? Şimdi bakın ne kadar güzel. Allah Allah. Ölümü anlatıyor. Ölümü tarif ediyor. Evet. Ölüm.
Mevt, adem,
Heh, ölüm.
Ha.
idam,
Adem yokluğu, idam yok etmek. Ha.
fena, hiçlik, failsiz bir inkıraz değil.
Ha, fena, ha. Ha. He, failsiz yani bir yokluk değil, inkıraz olur, mehrup öyle değil yani. Fail Allah. Hayatta fail nasıl Allah'sa, hayatı veren oysa, fail, ölümün e, faili de Allah değil mi? He, tamam, öyle.
Belki bir faili hakim tarafından
Ha, ne güzel ifade. Fail hakim tarafından. Ha yani, evet.
hizmetten terhis,
Hı, aha, ne güzel bak. Hizmetten askerdin. Ne oldun şimdi günün bitti, terhis, terhis olursan da nasıl sevinirsen değil mi? Yani? Şimdi biz asker olarak dünyaya geldik. Asker olarak dünyaya geldik. Ne askeri? Kulluk. Kulluğu öğrenmek askeri. Kulluğu öğrenmek için Allahu Teala Hazretleri bizi bu dünyaya getirdi ki bu dünyada, bu dünya bazen söylüyoruz yani bir kulluk kışlası kışla veya mektep denilebilir yani. Geldik bu mektebe ki burada Allah'a kulluk nasıl olur? Onu öğrenelim, şehadetnamemizi alalım elimize, öğrendikten sonra da okuldan çıkar gibi, değil mi? Yallah cennete inşallah. Ya. Ya Allah bu dünyayı bir mektep kulluk için bir kışla yaratmış. Gelsin benim kullarım burada kulluğu bir öğrensinler, beni tanısınlar, beni tanısınlar, beni sevsinler, beni sevdirsinler. Yani Allah Allah ne güzel değil mi yani? Evet. Sonra efendime söyleyeyim, okulunu bitirdikten sonra şehadetnamesini alır, yallah cennete inşallah. He yani öyle değil mi? He, o şimdi ölüm evet.
belki bir faili hakim tarafından hizmetten terhis ve tahvili mekan,
Tarafından hı. He, mekanı bu, bu odadan öteki odaya. Tehvili mekan. Zaten öteden beri tehvil ede ede geldik bugüne. Tehvili mekan. Bir zaman babamızın ilikler arasında kaldık değil mi? He, orada kalsak zarar ederdik değil mi? Ana rahmine düştük. Ne kadar hoş oldu. Ana rahmine düştük. Orada da kalsak gene zarar ederdik değil mi? Orada da miadımız kadar kaldık. O zaman ne oldu? Dünyaya geldik. Bak ne kadar güzel. Yani her geliş gidişten daha üstün. Her geliş, şimdi baba babanın ilikleri arasında kalmak mı daha iyi? Ana rahmi mi? Bak gelir, her gelmede tekamül var yani. Her gelişte tekamül var bakın. E ana rahminde kalsak ne olurdu? Doğru giderdik yani. Ana rahminden dünyaya geldik, gene memnun olduk. Değil mi? Hep memnun. E dünyadan ahirete gitmekte memnun olmamız lazım. Çünkü her gelen geçen üstünde. Allah arkadaş. Maşallah, barakallah. İşte ustadımız işte böyle Allah.
Yani bu, bu yüksek dersleri bize iman hak, iman hakikaten ait dersleri bize veriyor. Ya yani öyle değil yani. Her gelen şey geçenin şey, öyleyse şu anda ahiret dünyadan daha iyi. Ha, oku.
Evet. Ve tebdili mekan
Oku ama tamam, evet.
ve vazifeden paydos
Artık kırma, tutma efendim bir şey, öyle bir şey yok. Tamam.
ve hapsi bedenden azat etmek
Beden, ruh burada hapsolur ya. Ha, bedenden çıktı mı daha genişleniyor. Ha, ha. Evet.
ve muntazam bir eseri hikmet olduğu
Ha, ölümün müntezem bir eseri. Ha.
birinci mektupta gösterilmiştir. Evet, nasıl zemin yüzündeki masnuat ve zihayatlar ve hayatlar zemin yüzü bir sani hakimin vücubu vücuduna ve vahdaniyetine şehadet ediyorlar.
Ha, zemin yüzü. Vücubu vücuduna, vücubu vücudunun vacip olması. Ne güzel ifade yani. Vücubu vücudunun vacip olması, Allah'ın var olması vacip.
Vücubu vücuduna,
Zaruri, ezeli, ebedi. He ya, Allah'ta yokluk tasavvur edilmez. Vacibül vücut. Ne demek yani? Onun vücudu vaciptir her zaman. Yani vacibül vücut var, bir de mümkünül vücut var. Değil mi? Vacibül vücut Allah-u Teala Hazretleri. Mümkün vücut da biz kainat. Olur da olmaz da. Mümkün, mümkünün tarifi bu. Bir, bir zaman yoktuk değil mi?
evet,
E olurdu. Gene bak yani. Dünya bir zaman yoktu. Yoktu değil mi?
evet.
Olurdu. Bak gene, onun da gene oluyor. Ama Allah'ın varlığı zeruri, ezeli, ebedi. Ha. Elhamdülillah ya. Evet ya. Evet.
Hayatlar zemin yüzü bir sani hakimin vücubu vücuduna ve vahdaniyetine şehadet ediyorlar.
Hayatta zaman. Ha, ha. Mesela yeryüzünde ne varsa her nebatat Allah'ın şahidi. Tek başına say bakalım. Yeryüzünde ne kadar nebatat say bakalım hele. Saymazsan ki her nebatat Allah'ın şahidi. Her nebatat Allah'ı ilan ediyor. Allah'ı efendime zikrediyor. Değil mi? Yani her nebatat lisanı haliyle ettiği gibi biz bilemiyoruz. Onların lisanı kendilerine göre lisanı, lisanı kalları da var. Ve min şeyin la yusebbihu bihamdihi ayet bunu ortaya koyuyor yani. E, biz her şeyi anlayamıyoruz ki yani tabi. Allah ya. Allah bunu anlar, bunu anlamak lazım. Allah ya kendisini her şeye tanıtacak. Canlı cansız. Dağlar Allah'ı bilir.
Dağlarda olanlar da Allah'ı bilir. Bağlar Allah'ı bilir. Bağlarda olanlar da Allah'ı bilir. Deryalar Allah'ı bilir. Deryalar Allah'ı bilir. Allah'ı kafirlerden başka bir bilmeyen, sevmeyen, sevdirmeyen hiçbir mehluk yoktur. Başta peygamberler, peygamberimiz ve, ve hakeza ustad gibi mürşitler. Heh, evet.
Evet.
Heh, evet.
Öyle de o zihayatlar ölümleriyle bir hayy bakinin sermediyetine
Ha ha. Hay, evet, hayat ile nasıl ise ölümüyle sermediyetine yani Allah Allah. Evet.
ve vahidiyetine şehadet ediyorlar.
Evet. Elhamdülillah. Hayatımıza nasıl Allah'a şahit tanıdıksa ölümümüze de Allah'a efendime söyleyeyim ne yapıyoruz? Efendim, tekdisi var olduğunu imzalıyoruz. Ölümümüz Allah'ın varlığının ebedi olduğunu, ezel olduğunu imzası. Heh, Müslüman oldum mu ne kadar güzel yahu. He, Allah Allah.
Evet.
Evet.
yirmi ikinci sözde mevt gayet kuvvetli bir bürhan-ı vahdet ve bir hüccet-i sermediyet olduğu ispat ve izah edildiğinden şu bahsi o söze havale edip yalnız mühim bir noktasını, bir nüktesini beyan edeceğiz şöyle ki:
Hmm.
nasıl zihayatlar vücutlarıyla bir vacibül vücudunu bir vacibül vücudun vücuduna delalet ediyorlar, nasıl zihayatlar vücutlarıyla bir vacibül vücudun vücuduna delalet ediyorlar, öyle de o zihayatlar ölümleriyle bir hayy bakinin sermediyetine, vahidiyetine şehadet ediyorlar.
Hmm. Ya desek ya. Hmm. Sermedi, sermedi ebedi, sermedinin manası ezeli ebedi demek. Sermedinin manası hem ezeli hem ebedi. Ebedi sonu yok. Ezeli evveli yok, sermedi hem sonu hem evveli yok. Heh, sermedi. Evet.
Mesela yalnız bir tek zihayat olan zemin yüzü intizamatı ile, ahvaliyle sani gösterdiği gibi öldüğü vakit, yani kış, beyaz kefeniyle ölmüş o zemin yüzünü kapaması ile nazar beşeri ondan çeviriyor. Veyahut nazar o giden bahar cenazesinin arkasından maziye gider, daha geniş bir manzarayı gösterir.
Maziye gitti mi mazi genişleniyor. Bugünkü bahar, dünkü bahar, öncünkü bahar, ey, nereye kadar ne baharlar geçmiş. Sayısını Allah bilir. Ne baharlar geçmiş Allah Allah. Maziye doğru bakın Allah Allah. Allah Allah. Maziye doğru ne baharlar geçmiş. Baharlardan ne, ne, ne ziruhlar yaşamış. Ölmüş gitmiş Allah'ın hep ilminde ya, Allah'ın hep Allah'ın ilminin nihayeti yok yani ya tabi.
Allah'ın sıfatlarının nihayeti yok, ilminin, kudretinin nihayeti yok aman ya Rabbi. İlmi öyle nihayetsiz ki bak Allah Allah. Yani bütün yaratacak olduğu, yaratmış olduğu ve yaratıcı olduğu insanlar her an huzurunda. Yarattıklarıyla bile yaratıcı oldukları her an huzurunda ki birbirine benzetmiyor. He ya mesela orada ondan da tabii. Bakın hiçbir insan bir insana benzemiyor. Yani, yani bir insan tek. Tek tek eşi yok yani o insanın. Şimdi her şey toplanacağız. Allah sayısını bilir insanların her şeyde senin yüzün eşi yok. Allahu Ekber. Yani senin yüzünde senden başka ne kadar insan varsa senin yüzünde o kadar nişan var. Aman ya Rabbi Allah Allah enteresan. Allah Allah Allah. Allah'ın büyüklüğü ya. Aman ya Rabbi. He yani Allah. Allah'ı bir anlasak var ya. Oho. Allah Allah. Ekber yani. İlmi nihayetsiz. Hep yarattığı ve yaratacaklar her an önünde. Bu gece ne kadar insan doğur hiç birbirine benzemiyor. Allahu Ekber. Durun durun da deyin Allahu Ekber. Dediği ve de bu ekberin sonu yok yani. Büyüklüğünün sonu yok Allah'ın. Ekber ama nasıl bir ekber değil mi? Sonu yok bir ekber Allah Ekber Allah. Ama ya Rabbi Allah Allah. Allah'ım bize iftihar ediyoruz değil mi? Elhamdülillah ne demek ya Allah Allah aman ya Rabbi. Büyüklüğüyle, sıfatlarıyla. Hiç yoktan bu kainatı yarattı Allah. Hiç yoktan yaratmak. Allah'a mahsus bir şey yani. He yani Allah Allah. Hiç yoktan bu kainatı. Sular yok. Toprak yok. Yıldızlar yok. Güneşler yok. Her yok yok yok. Allah, yoğu var etti. Allah Allah. Varla yani. Yoğu var etti. Var da yok edebilir. Değil mi? Yoğu var etmek var yok. Var yok etmek ona mahsus mu? Ona mahsus, ona mahsus. He yani iman ne güzel bir şey değil mi? Allah Allah. İman ne güzel bir şey Allah Allah. Ne sürurlu, ne saadetli Allahu Ekber. Ama gördün ya. İmansız adam nasıl yaşıyor? Fesubhanallah, Allah Allah. Nasıl yaşıyor ya Allah Allah. Hayret bir şey tabii. Ama imansız adam. Evet.
Veyahut nazar, o giden bahar cenazesinin arkasından hmm. maziye gider, daha geniş bir manzarayı gösterir.
Daha mazgalara gitti ya. Evet.
Yani her biri birer mucize-i kudret olan zemin dolusu bütün geçen baharlar misüllü.
İşte izah etti burayı. Ya.
Zemin dolusu ne kadar baharla geçmiş. O baharlarda ne kadar nebatatlar, Allah Allah insanlar. Evet.
Yani gelecek birer harikayı kudret ve birer hayatlar ne, zemin olan bahar dolusu hayatlar mevcudatı arziyanın mevcudatı arziyenin gelmelerini ihsas ve vücutlarına şehadet ettiklerinde
Geçenler. Geçen bahar gelirse gelecekler şad edir. Onu diyor yani. Evet.
öyle geniş bir mikyasta, öyle parlak bir surette, öyle kuvvetli bir derecede,
Hmm. Öyle konuşuyor ki ya Allah Allah. Buğalıyor yani. E, öyle değil. Öyle geniş bir surette ama. Şimdi onun hayaline bakın ustadın. Öyle geniş bir surette bir.
öyle geniş bir mikyasta,
Ölçüde Allah. İki. Allah Allah. Her nebatatın ölçüsü başka da. Mikyası başka. Her hayvanın gene aynı. Yani parmak izinin eşi yok. Allah Allah. Şimdi Allah'ın ilmine buradan bakın. Senin parmağın izinin daha eşi yok. Buradan Allah'ın ilmine <laughs> Allah Allah. Parmağın değil mi?
evet,
İzinin eşi yok. Yüzünün eşi de yok senin. Öyle değil mi? Yani sen ezaran eşi de yok. E senin eşin olmayınca Allah'ın eşi olur mu? Allah'ın ortağı olur mu? <laughs> Senin ya Allah Allah. Allah'ın şeriki olur mu ya? Subhanallah. Evet, öyle değil mi yani? Evet ya.
öyle geniş bir mikyasta, öyle parlak bir surette,
Evet.
öyle kuvvetli bir derecede,
Öylelere bakın ki nasıl öylelere dikkat edin. Öyleler. Ne güzel öyleler. Öylelerin güzelliğini burada ben anladım. Biz öyle değiliz ama böyle öyle burada <laughs> esas öyleler bunlar. <laughs> Öyle, evet, bir de okuray.
öyle geniş bir mikyasta,
Ölçü bir, bir.
öyle parlak bir surette,
Allahu Ekber. Tabi şimdi ustadın hayali onun aklı. Allahu Ekber.
öyle kuvvetli bir derecede, bir Sani Zülcelal'in, bir Kadir Zülkemal'in,
Ne güzel ifadeler Allah hakkında. Sani Celal. Kadiri Zülkemal'ım ya.
Zülkemal'in, bir Kayyum-u Baki'nin,
Aha sana bir tane daha bir kayı bakın.
bir Şems-i Sermedi'nin
Aha dördüncü bir Şems-i Sermedin.
vücubu vücuduna ve vahdetine ve beka ve sermediyetine şehadet ederler.
Hmm.
Ve öyle parlak delaili gösterirler ki ister istemez bedahet derecesinde Amentu billahil vahidil ehad dedirtir.
Amentü öte başka olmasa.
Elhasıl ve yuhyil arda ba'de mevtiha sırrınca hayatlar bu zemin bir baharda saniye şehadet ettiği gibi onun ölmesiyle zamanın geçmiş ve gelecek iki kanadına dizilmiş mucizat-ı kudretine nazarı çeviriyor.
Tabii ya, geçmiş mazi bir de geleceklere nazar. Geçmiş nasıl demek gelecekler de aynı. Ha, öyle diyor. Nazarı oraya çeviriyor.
Bir bahar yerine binler baharı gösteriyor.
Tabii ki çeviriyor. Ha, ha.
Bir mucize yerine binler mucizat-ı kudretine işaret eder.
Evet.
Ve onlardan her bahar şu hazır bahardan daha kat'i şehadet eder.
Tabii. Allah Allah. Evet.
Çünkü mazi tarafına geçenler zahiri esbaplarıyla beraber gitmişler.
He. Zahir sebepleriyle, zahirde sebepler. Ana baba hep beraber gitmişler. He, he, evet. Yeni gelenler
Arkalarında yine kendileri gibi başkalar yerlerine gelmişler.
gelmişler.
Demek esbab-ı zahiriye hiçtir.
Ha, evet, tabii. Evet. Evet.
Yalnız bir Kadir-i Zülcelal onları halk edip hikmetiyle esbaba bağlayarak gönderdiğini gösteriyor.
He. Sebe, her şey sebebe bağlı. Likülü şeyin sebebe. Tabii. Ha, evet.
Ve gelecek zamanda dizilmiş hayatlar olan zemin yüzleri ise daha parlak şehadet eder.
İnşallah. Ha, gelecek. Ha.
Çünkü yeniden, yoktan, hiçten yapılıp gönderilecek.
Hı hı.
Yere konup vazife gördürüp sonra gönderilecekler.
He, he. Şimdi yani bizden sonra gene insanlar yok da gelecekler değil mi?
Evet.
Dikkat yani. Bizden sonra şu olan şimdi gelecek hayvanlar yok değil mi? Ama gelecekler değil mi? Vazifelerini yapıp gidecekler. Bizler gibi, geçmişler gibi. Evet.
İşte ey tabiata saplanan ve bataklıkta boğulmak derecesine gelen gafil!
Hmm. Hmm.
Bütün mazi ve müstakbele ulaşacak hikmetli ve kudretli manevi el sahibi olmayan bir şey
Oh Allah.
nasıl bu zeminin hayatına karışabilir?
Yani Allah Allah.
Senin gibi hiç ender hiç olan tesadüf ve tabiat buna karışabilir mi? Kurtulmak istersen tabiat olsa olsa bir defteri kudret-i ilahiyedir.
Tabii, tabii öyle. Ha.
Tesadüf ise cehlimizi örten gizli bir hikmet-i ilahiyenin perdesidir de hakikata yanaş.
He. De. Ya, ha.
Nasıl oluyor hocam?
Ha,
Tabiat olsa olsa bir defteri kudret-i ilahiyedir.
İlahi defni bu kadar. Tabiat. Güneşin tabiatı yak, yakmak. Ya Allah'ın sonu öyle yani. Suyun tabiatı bu. Toprağın tabiatı bu. Te, bitirmek değil mi? İşte yıldıha bunlar yani. Ha, tabiatı. Onlar, onlar işte olsa olsa değil Allah'ın.
Tabi tesadüf ise cehlimizi örten
Ha. Ha, yani bu tesadüf etti ya yani göre yani bilir gibiyiz yani. Halbuki cehaletimizi örtüyor. Tesadüf olur mu? Olmaz da tesadüf, buna tesadüf olmamış ki. Ya Allah'ın şeyiyle iradesiyle olmuş da tesadüf ise değil cehlimizi örten.
örten bir hikmet-i ilahiyenin perdesidir.
Ha. Per, perdesi de Allah'ın. He. Yani tesadüfen oldu da her bir hiç, o da bir perde oluyor yani.
Yani kainatta tesadüf yok.
He he. Yoksa ne arasın tabi elbette. He yani tesadüf yok. He. He.
De hakikata yanaş. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.